D&D oynarken kendimize kesici, delici ve ezici silahlar arasından en uygununu seçeriz. Bu bir bilgisayar oyunu olmadığı için bunlar arasında herhangi bir sınırlama koyulmamıştır. Yani mesela aynı gerçek yaşamda olduğu gibi bir elimde bir kılıçla, öteki elimde de bir adet hançerle savaşabilirim. Öte yandan eğer kendimi savunma ihtiyacı duyarsam öteki elime bir adet kalkan alabilirim. Alternatif olarak bir elime bir gürz alarak düşmanlarıma sağlı sollu giydirerek ilerleyebilirim. Veyahut da sinirlerime hakim olamayıp elimdeki her şeyi bırakıp yumruklarımla dalabilirim. İstersem bu yakın dövüş silahlarıyla yakın mesafeden saldırabilir veyahut da mesafeden arbaletimle saldırabilirim. Herkese merhabalar, ben Roman Pretender. Bugün silahlar üzerine konuşacağız. Belki birçoğumuz bir meyve bıçağıyla harikalar <laughs> yaratabilirken aynı harikaları bir kılıç veyahut da bir gürz üzerine veyahut da herhangi bir farklı silah üzerine söyleyemeyiz. İşte bu fark D&D 5e'de uzmanlık olarak nitelendirilir. Uzmanlıklar üzerine konuştuğumuz bir video vardı. Onu izlemeyen arkadaşlar varsa şu anda onu gidip izlemenizi öneriyorum. İzledikten sonra geri geldiğinizi varsayaraktan devam edeceğim. Bir karakterin silah uzmanlıkları arasında zaman zaman tek bir silaha odaklandığını görüyoruz ama çoğu zaman da silah kategorilerine, silah klasmanlarına ayrılmıştır. Silahlar da iki klasmana ayrılıyor bu şekilde baktığımız zaman. Bunlar basit silahlar ve askeri silahlar. Yani simple weapons ve martial weapons. Bir karakterin silah uzmanlıkları sahip olduğu ırktan, sınıftan veyahut da aldığı feat'lerden gelir. Karakterinizin silah uzmanlıklarını etki eden başka bir faktörse kuşkusuz seçtiğiniz dövüş stilidir. Hangi dövüş stilini seçtiğinize bağlı olarak kullandığınız silah eğer karakterinizin alışık olduğu bir silahsa eğer dövüş stilinden ötürü ekstra bonuslar eklenecektir. Elbette ki silah uzmanlıklarını etki eden belki de en önemli faktör karakterin geçmişidir. İşlerini kendi halinde başkalarını uyandırmadan halletmeye alışık olan bir karakter tabii ki çok gürültü çıkarılacak bir gürz veyahut da bir tokmak kullanmak istemeyecektir. Öte yandan savaş alanlarına aşina olan ve yeri geldiği zaman şiddet kullanmaktan kaçınmayacak olan bir karakterse tabii ki ona uygun olan bir silah kullanacaktır. Dövüş stilleri ve geçmiş üzerine farklı bir videoda konuşacağız. Bugünse yalnızca silahlar üzerine konuşuyoruz. Önceki videolardan da biliyoruz. Bahsi geçen simple silahlar ve martial silahlar yine kendi aralarında iki gruba ayrılıyorlar. Yakın dövüş silahları ve menzilli silahlar.
Yakın dövüş silahları kuvvet ve çevikliği kullanırken, onları baz alırken, menzilli silahlarsa çevikliği baz alacaklardır. Yakın dövüş silahları arasında hançerden kılıca, gürzden mızrağa birçok silah vardır. Silahların kullanımındaki belki de en büyük fark bu silahı tek elle mi tuttuğumuz yoksa iki elle mi tuttuğumuzdur. Öyle ki iki elle tuttuğumuz silah tek elle kullanıldığı zaman bir sonuç vermeyeceği gibi küçük statüsünde olan ırklar bu silahları kullandıkları zaman saldırılarında dezavantajlı olurlar. Göreceksiniz ki iki elle tutmak zorunluluğu olan silahların tamamı ağır statüsündedir. İşte bu küçük ırklara dezavantaj sağlamasının nedeni ağır olmasından kaynaklanır. Ayrıyeten uzun silahlar yani reach weapon statüsünde olan silahlarsa istersek 10 feet'e kadar uzanabilen silahlardır. Dolayısıyla <laughs> bu silahı kolaylıkla küçük statüsünde olan bir buçukluğun 2 belki de 3 katı uzunluğunda olduğunu düşünebiliriz. Tek elle tutabildiğim bir kılıçla dövüşürken istersem öteki elime bir adet kalkan alabilirim. Hatta elimde tuttuğum bu kılıç çok yönlü yani versatile statüsünde olan bir kılıçsa istersem bu kılıcı iki elle tutarım. Unutmamanız gereken çok önemli olan bir faktörse iki elle tuttuğum zaman bir elle tutmaya nazaran daha fazla kuvvet uyguladığım için bu silahın daha fazla hasar vereceğidir. Örneğin tek elimde bir uzun kılıç tutuyorum. Bu demek oluyor ki hasarım 1d8 olarak hesaplanacak. Ama çok yönlü bir kılıç olduğu için iki elle tutabiliyorum. Dolayısıyla bunun hasarı 1d10'a çıkacaktır. Bu da demek oluyor ki bu silahla hiç acımadan düşmanıma 1d10 hasar verebilirim. Light yani hafif statüsünde olan silahlarımız da var. Bu demek oluyor ki bir elimde bir hafif silah varken öteki elime de bir hafif silah alabiliyorum. Bunun da kullanımı şu şekildedir. Aynı tur içerisinde aksiyonumu kullanaraktan birinci saldırımı gerçekleştiririm. Bonus aksiyonumu kullanaraktan da ikinci elimdeki saldırımı gerçekleştiririm. Aynı zamanda bu hafif statüsünde olan silahlar fırlatılabilir. Yani thrown weapons özelliğindedirler. İstersen bu silahlarla hiç yakın dövüşe girmeden mesafeden bir düşmanıma saldırabilirim. Fırlatarak saldırdığım bu silah eğer el baltasıysa el baltasının kullandığı beceri kuvvettir. Dolayısıyla fırlatırken de yine kuvveti kullanacağım demektir. Öte yandan finesse yani daha incelik gerektiren silahlar statüsünde olan bir silah varsa elimde, bu mesela kısa kılıçtır.
İstersem kuvvetimi, istersem çevikliğimi kullanarak bu fırlatma saldırımı gerçekleştirebilirim. Yakın dövüş silahlarına nazaran menzilli silahlar adından da anlaşılacağı gibi belli bir menzilden, belli bir mesafeden yapılan saldırılarla kullanılabilmektedirler. Bunların arasında ok ve yay, arbalet ve ateşli silahları sayabilirim. Menzilli silahlar çevikliğimizi baz alarak kullanılırlar. Ayrıyeten menzil adı verilen çok önemli bir özellikleri vardır. Yakın dövüş silahlarının da menzilleri vardır ama bu genellikle 5 feet olurken, yani aktif dövüş alanımızı kapsarken, menzilli silahlarda özelliklerinde 2 adet farklı menzilin olduğunu göreceksiniz. Birinci menzil bu mesafeye kadar yapacağınız saldırıları normal bir şekilde yapabileceğiniz anlamına gelirken, ikinci menzil ise bu mesafeye kadar saldırılarımızı yapabildiğimiz anlamına gelir ancak bu mesafeye kadar yapacağımız saldırılar dezavantajlı olacaktır. Bu mesafenin, yani ikinci menzilin ötesinde olacak olan hedeflere yapacağımız saldırılarsa maalesef ki hedefini bulmayacağından başarısız olacaklardır. Unutulmaması gereken çok önemli bir element ise yakın dövüş mesafesinden, yani 5 feet'ten yapılacak olan mesafeli saldırılar her zaman ve her zaman dezavantajlı olacaklardır. Yani eğer elimizde bir menzilli silah varsa mümkünse 2-3 adım geri gidelim. Menzilli silah dediğimiz tabii ki mühimmat kullanır. Mühimmat tabii ki sadağımızdaki oklar kadardır. Öte yandan arbalet için kullanılan oklarsa yayınkinden birazcık daha kısa olup küçük bir kutu içerisinde muhafaza edilirler. Elimizde bir mızrak veya bir cirit varsa envanterimizde ne kadar varsa bu da bizim mühimmatımızın ne kadar olduğunu bize gösterecektir. Arbalet ve ateşli silahlarda bir loading ibaresini görürüz. Bu da tahmil edilmesi gereken silahlar statüsü. Bunlara mühimmat doldurmak gerekiyor, tamam mı? <laughs> Loading kuralları neticesinde bir adet aksiyon kullanarak birden fazla saldırı yapamayız. Karakterimize ait herhangi bir ekstra saldırı varsa bile bu zamanı doldurmaya harcayacağımız için ekstra saldırılarımızı kullanamayız. Aksiyon, bonus aksiyon ve eğer ortam oluşmuşsa Reaksiyonumuzu kullanarak yalnızca bir adet saldırı yapabiliriz. Bu bahsettiğim silah klasmanlarının dışında kalan bir de improvised weapons, yani doğaçlama veyahut da anlık olarak üretilen, anlık olarak kullanılan silahlar vardır. Gerçek hayatta da olduğu gibi D&D ve farklı FRP sistemlerinde de bu anlık gelişen silahları tabii ki kullanabiliriz. Önemli bir bireyi ziyaret ederken korumaları, silahlarınızı teslim etmenizi istediler. Sonrasında bir nedenden ötürü bir dövüş patlak verdi. Masanın üzerindeki vazoyu kaptığınız gibi hemen düşmanımıza sallayabiliriz. Geceyi geçirdiğimiz han odasına haydutlar baskın mı yaptı? Kırın hemen sandalyenin bacağını, dövüşe devam. Su, kum, toprak, ateş gibi düşmanımıza zarar verecek veya o anda bize avantaj sağlayacak olan elementler varsa eğer kendimizi savunmak için gayet de tabii kullanabiliriz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Silahlar konusunda yorumunuz veyahut da herhangi bir sorunuz olursa bana YouTube'dan, Instagram'dan, Discord'dan ve araklon.com'dan ulaşabilirsiniz. Görüşürüz.